Bak reisimiz bu. 1,5 yıldaki değişimi abi. <laughs> Benden yakışıklı pezevenk niye diyorsun? <laughs> Şimdi burada birkaç kız da benden güzel olmuş diyecek. Bak sol alttan bakın sürekli tarihe. Videonun başını mı kaçırdın? Ah. Çocuk bu. Sonra dönüşmeye başlıyor.
I am just sitting here minding my own business and my dog is having a fit. Oh my god, there's a truck in my driveway.
Daha gitmedi, daha gitmedi, dur. Daha değil. Burada ilaç almaya başlıyor. Ben farkında olmasam yürürüm bu arada. <laughs> Ben söyleyeyim yani. Bayağı güzel bir kız oldu. Tabii makyajın etkisi var bu arada. Oy.
Abi inanılmaz değil mi ya? Melek gibi kız olmuş ya. Melek gibi kız olmuş. Oğlum yani gerçekten bu süreçte bir tek memeye mi takıldınız lan? Meme ne var? En kolay şey gidiyorsun, istediğin CC'yi taktırıyorsun amına koyayım. 100'lük, 200'lük, 300'lük, 500'lük, 600'lük, 1000, 1500. 4000'ler var hani var ya böyle bu dizine kadar düşenler. Onlar başka bir şey. O çok kötü. Sesini merak ettim. Ben bu kadar izlemedim videoyu. Allah Allah.
With a passion. If I gotta be a bitch, I'ma be a bad one. Yeah, I'm AI with the kids.
Var ya bir de üst dudak koydu mu tamam.
I know that we are young and I know that you may love me, but I just can't be with you like this anymore.
Bak bunu hiç size göstermeseydim. Yemin ediyorum videonun burasını alsaydım. Arkadaşlar kız çok beğendim desem. Bir kişi erkek demezdi bak. Bir kişi. O kadar eminim ya. Demezsin abi. Der misin? Bir kişi demez bak. Keşke öyle açsaydım lan videoyu. Aa niye öyle bir şey yapmadım amına koyayım? Düşünsene böyle baksanız oğlum çok güzel değil mi kız falan diye böyle sonra zonk diye bunu açıyor anda bu. <laughs> Amatör yayıncı. Vallahi amatörlük yaptım ya. Keşke öyle yapsaydım. Kalbin temiz ya. <laughs> Neyse dur bakalım.
'Cause after the after.
For special purpose.
Enteresan. Bir de şimdi size şeyi izleteceğim. O da çok ilginç. Kızdan erkek oluyor. Ama fena. Bay erkek oluyor. Bekle. Buldum. Bekleyin.
Elraenn elraenn.
Aha da bu. Bak şimdi. 98 doğumlu bir kız kardeşimiz. Ancak diyor ki ne yazık ki kız doğdum diyor. Hiçbir zaman kız gibi hissetmedim.
No, your mom don't get it, and your dad don't get it, Uncle John don't get it.
Daha çok küçük bir erkek çocuğu diyor.
And you can't tell grandma 'cause her heart can't take it, and she might not make it.
Bu arada bayağı erkek çocuğuna benziyor ha.
They say don't dare, don't you even go
Ha işte diyor hiçbir zaman diyor prenses olmak istemedim ya da onun gibi bir şey diyor. Her zaman çocukluğumda korsan olmak istemiştim diyor.
there. Cut you
Erkek içgüdüleri var. Erkek gibi zaten. Geçiyorum buraları, sıkılmayın.
wrong with you.
Şimdi 13 yaşına kadar kız
Traveling from Monday,
bu sorunları yaşamış, hep erkek gibi giymiş falan. Lan bir fotoğraf koy.
same chair,
Ya diyor ki işte kadın olduktan sonra 14 yaşına geldikten sonra işte o adet dönemleri falan başladıktan sonra artık daha çok kız gibi giyinmeye başladım diyor. Dur bakayım, burada bir yerde şeyi vardı. Neyse izleyelim hadi ya.
whispering that same prayer half a million times. It's an idol burying disciples. One page in the Bible isn't worth a life.
<laughs> Fren ne diyor lan?
There's something wrong in the village, in the village.
Bu 16 yaşına geldiği zamanlar. A few months later the day finally arrived.
Whoa, they stare in the village, the village.
İşte 6 ay sonra o gün geldi diyor. Saçını kesmiş.
Whoa, there's nothing wrong with you.
Ve her gün işte hayat değişmeye başlamış.
It's true, it's true. There's something wrong with the village, with the village.
Diğer insanlarla konuşmaya başlamış. İnternet araştırmaya başlamış.
There's something wrong with the village.
Durun lan daha benim ama ne diyorsunuz? Daha testosteron geliyor işin içine.
Whoa, whoa.
İlk bu tarihte testosteronu vurmuş.
Ve başlıyor diyor. Reis ya. 3.
There's something wrong in
Bak bak gördün mü, bıyıklar çıkmaya başladı.
the village, in the
Bak gitgide yakışıklı bir çocuk olmaya başladı.
village. Whoa, they stare in the village,
Fena.
the village.
Benden erkek amına koyayım.
Whoa, there's nothing wrong with you. It's true, it's true. There's something wrong with the village, with the village.
Burada memeler gitti.
There's something wrong with the village.
Bak gördün mü, bacaklar falan kıllanmış. Bayağı erkek oldu ya. Sakalı çıkmaya başlamış. Sesi daha derinden ve kalın geliyormuş. Çok mutluymuş. Bakayım sunacak mı sesini? Annesi çok destek olmuş bu yolda. Onu söylüyor. Mama is... Bu Alman herhalde bu çocuk. You are the best mom and I love you so much. Tüm kalbiyle annesini çok seviyormuş.
Hey Leute, was geht? Ich bin's Jonas.
Bu öncesi bu arada galiba.
Heute ein Tag auf Testosteron.
Hey Leute, ich bin's Jonas.
Ha, o siktir.
Ein Tag auf Testosteron.
Hey Leute, ich bin's Jonas. Wir haben heute den
Şimdi ben bu çocuğu ilk gösterseydim falan diyorlarmış. Bayağı erkek adam olmuş ya. Aslanım benim.
28.03.2018 und das ist meine Stimme genau ein Jahr auf Testosteron.
Bunlar çok tehlikeli. Şeyler çok tehlikeli abi. Uzak doğulular. Yok lan bu olmamış. Tam yapamamış o da. Var abi böyle bir sürü örnek var ya. Kafayı yersiniz yani. Takıldın mı çıkamıyorsun işin içinden. Ya Tayland'da Mayland'da hani duyuyorsunuz ediyorsunuz ya. İşte böyle kızla tanışıyorsun, gidiyorsun akşam. Hop. <laughs> Güzel bir ön sevişme. Libido tavan. Bir indiriyorsun langada langada <laughs> düşüyor. Dur bakalım. Başka. Bak derleyip topladıkları var mesela.
Buna bir şey
Ha yok lan bu başka bu şey.